Hazreti Ebu Bekir'in oğlu gelmiş karşısına. Hazreti Ebu Bekir'in oğlu bir bakmış ki kılıcını bir kaldırmış karşısında babası. Baba oğlu. Hazreti Ebu Bekir ve oğlu Abdurrahman. Savaş esnasında özel gelmemiştir belki, hususi aramamıştır ama vura vura giderken bir kaldırmış ki babası. Hazreti Ebu Bekir vursa uçuracak. Babasıyla karşı karşıya gelince bırakmış kaçmış oğlan. Sonra savaşta zaman geçiyor. Bir on beş yirmi dakika sonra yine karşı karşıya geliyorlar. Ama adam bir kaldırıyor ki önünde ensesine kılıç indireceği Hazreti Ebu Bekir. Yine babası. Yine vurmadı. Bu çocuk savaşta esir düştü. Esirlerin arasında Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman. Sa- daha sonra Müslüman oluyor Abdurrahman. Müslüman olduğunda diyor ki babasına, baba diyor, biliyor musun? Aslında o gün ben seni çoktan öldürdüydüm. Hatırlıyor musun? Kılıcı kaldırdım, sen o anda bana bakmıyordun. Ben vursam öldürdüydüm seni. Sonra bir daha geldin önüme, tam önümde kılıcı kaldırdım, baktım yine sensin, yine vurmadım. Yani babasına Müslüman olduktan sonra Bedir Savaşı'nda iki defa önüne düştüğünü, isteseydi onu öldürebileceğini söyledi. Hazreti Ebu Bekir ne dedi biliyor musunuz? Eğer dedi sen benim elime o şekilde düşseydin ben sana vururdum dedi. Ben Allah'ın emri gereği sen imanı terk edip küfre gittiğin için savaş esnasında sen benim elime öyle düşseydin ben sana vururdum dedi. Hazreti Ebu Bekir. Din adına hiç taviz vermemiş. Oğlum diye acımazdım dedi Hazreti Ebu Bekir. Oğlum diye bağışlamazdım seni savaşta dedi. Değil mi Ebu Cehil'in ordusunda geldin bizi öldürmeye? Allah sana merhamet etti de bak şimdi iman ettin. Babanın oğulla, oğulun babayla imtihanı. Biri öbür tarafta, biri iman tarafında. Allah bizi böyle zorlukla imtihan etmesin. Allah, Rabbim neslimizden, soyumuzdan kıyamet kopuncaya kadar imansız çıkarmasın. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an Bedir esirlerinde biliyorsunuz, Allah Resulü istişareye açtı. Peygamberimiz dostlarıyla istişare ederdi. Ben peygamberim, susun bakalım ne konuşursam benim dediğim demezdi.
Allah'ın ayeti olduğunda kimseyle tartışmaz. Kapıyı gösterir iman etmeyen, dalga geçen, burun kıvıranlara kapıyı gösterirdi. Ama Allah'ın açık bir emri yoksa ve Müslümanların günlük hayatlarıyla, dünyalarıyla alakalı bir mevzuysa onlara sorardı. Bilmediği bir konu. Esirlerle ilgili, ganimetlerle ilgili bir hüküm gelmemiş. Efendimiz sordu. Bu esirleri ne yapalım? Bir ayet yok henüz. Kur'an-ı Kerim yeni iniyor zaten. Peyderpey iniyor. Ne yapalım bunları dedi. Hazreti Ömer ne dedi biliyor musunuz? Herkes kendi akrabasını alsın öldürsün dedi. Hazreti Ömer böyle söyleyince Allah Resulü'nün yanında Hazreti Ali dedi ki vallahi sen dedi çok merhametsiz davrandın Ali, ey Ömer. Çünkü dedi akrabalığı öldüreceksin sen. Hazreti Ömer dedi ki Abbas dedi amcan esirlerin içinde de onun için diyorsun değil mi dedi. Amcanı öldürmek zor geliyor sana. Hayır vallahi ben onun için öldürmüyorum dedi. Ben bunların bir gün iman eder umudundan dolayı böyle söyledim ey Ömer. Belki Müslüman olurlar bir gün. Hazreti Ömer kendi görüşünü söyledi. Bunları öldürelim dedi. Öldürmeye geldiler mi bunlar? Hala harp meydanındayız. Bunlar fırsat bulsaydı bizi öldürecek miydi? Öldürecekti. Madem bunlar bizim esirimiz, öldürelim bunları dedi. Hazreti Ömer. Açık bir hukuk kuralı yok ortada. Henüz İslam dininin açık bir emri yok. Bu mesele ortada bir mesele. Peki Hazreti Ebu Bekir öldürmeyelim ya Resulallah dedi. İslam'ın şu anda bir olumlu bir imaja çok ihtiyacı var. Öldürmezsek bunlar yaşadığı müddetçe bizim reklamımız olurlar. Ölmesinler, yaşasınlar. Yalnız esir edelim, para alalım. dört bin dirhem getiren canını kurtarsın. dört bin dirhem Medine'ye ekonomik girdi sağlayacak. Müslümanlar fakir. Zor durumda. Veya on çocuğa okuma yazma öğretsin gitsin okuma yazma bilen. Veya biz onun bir daha Müslümanlara kılıç kaldırmayacağına emin oluncaya kadar hapiste tutalım. Bizi ikna ederse bir daha asla Müslümanlarla savaşmayacağına o da onu da öyle bırakalım. Peygamberimiz kimin görüşünü seçti? Hazreti Ebu Bekir'in. Hazreti Ebu Bekir'in. Kısa bir aranın ardından bu Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir'in hatırasına kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim.
Sevgili seyirciler, kıymetli misafirler, Allah Resulü'nün Bedir Savaşı'nda Hazreti Ebu Bekir Efendimizin radıyallahu anh Efendimizin görüşünü kabul eden esirleri serbest bırakmayıp Medine'ye götürmesi, fidye karşılığı, okuma karşılığı ya da hapis karşılığı bir müddet sonra bırakmak üzere onları öldürmeme kararı alıyor. Tabi ama ortada iki sahabinin tavrı var, değil mi? Birisi öldürelim diyor, birisi de böyle böyle bir yol uygulayalım diyor. Hangisi yanlış? Hiçbiri yanlış değil. Peygamber Efendimiz Müslümanların arasında bir fitne, Müslümanların arasında bir iç sıkıntısı, Müslümanların arasında bir moral bozukluğu olmasın için bu iki görüş ortaya koyan, birbirine zıt, iki görüş ortaya koyan iki büyük sahabi için Peygamber Efendimiz muhteşem bir yol ortaya koyuyor. Allah Resulü'nün ortaya koyduğu yol müthiş bir yoldu. O yol şöyleydi. Hazreti Ebu Be- hani Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh esirleri öldürmeyip tedrici bir yol, aşamalı bir yol Hazreti Ömer de öldürelim dedi. Acaba, acaba arada bir ikirciklenme olmuş mudur? Gönüllerde bir kirlenme olmuş mudur? Hayır olmamıştır ama olmasın diye de Peygamberimiz bu fotoğrafa dedi ki, şu Ömer'in hali var ya, hani esirleri öldürelim ya Resulallah diyen Ömer, benim ashabımın içinde tıpkı Nuh peygamber gibidir. Nuh aleyhisselam da Kafirler ona eziyet edip, işkence edip, küfürde uzun yıllar ısrar ve inat edince dedi ki, Nuh suresi yirmi altıncı ayeti okuyor Peygamberimiz, yeryüzünde kafirlerden hiç kimseyi kurtarma ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.